Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Real Car Driving oynayacağız. Şöyle göstereyim. Şu arabamızı değiştirelim. Bu olsun. Ya girme be reklam. Kamera. Bu oyunda önemli olan çarpmamak. Sanırım. Evet, çarpmakmış. <laughs> Bu oyun belki çarpmamak için, belki puan kasmak için yapıldı, bilmiyorum. O kadar da değil. Belki de araba almak için hiç. O bayağı yapmışım. Bakalım paramıza. Var var. En sevdiğim şu arabayla oynayalım. Beyaz. Siyah. Evet, gittik. Son şöyle şu arabayla da bir oynayalım ve videoyu bitirelim. Bu akşam Evet. Bugünlük videomuz bu kadardı. Diğer videomda görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı ve izlemeyi kaçırmayın. Bu videoda bu kadardı.